Kaldır ellerini dedim. Silahını at. Bak. 5'e kadar sayıyorum. Eğer hemen silahını atmazsan indireceğim seni. 5, 4, 3, 2, 1. Kaldır ellerini havaya. Dur, kaçma. Ellerini kaldır, yavaşça bana dön. Kaldır dedim. Yanlış bir hareketini görürsem yersin mermiyi. Yavaş yavaş bana dön yüzünü.
Kızım nerede ulan? Bana kızımı getir. Yoksa dağıtırım beynini.
Benim bu bileğimdeki silah senin elinde tuttuğun silahtan çok daha güçlü Adanalı.
Ne diyorsun lan sen? He? Beni böyle dandik elektronik oyuncaklarla korkutacağını mı sanıyorsun?
Oyuncak mı? Sen hiç yabancı dizi seyretmiyorsun sanırım.
Bırak ulan gevezeliği. Bana kızımın yerini söyle.
Kızın evde Adanalı.
Evde mi? Hangi evde?
Hani az önce gizlice baskın düzenlediğiniz ev var ya. O evde işte.
Yalan söyleme ulan. Evin her yerine baktık. Sofya yoktu.
Gizli kapıdan girilen bodrum katına baktınız mı peki? Ha?
Bak ben sıkılmaya başladım. Çabuk yüzünü bana dön dedim. Bir dahaki sefer havaya ateş etmeyeceğim. Bak. Sen dönmezsen ben döndürmesini bilirim. Bak. Bu sana son uyarımdı.
Ha bu arada kızını ararken evin her köşesine bağladığım, evi temelinden sökecek kadar patlayıcıyı da görmüşsündür herhalde. İşte bu bileğimdeki nabız ölçer de evdeki bütün o patlayıcıların tetiği oluyor Adanalı. Benim nabzım durursa patlayıcılara bir sinyal gönderiyor ve bum! Evle birlikte kızın da havaya uçuyor. Şimdi anladın mı Adanalı beni neden öldüremeyeceğini? Neden? Ben ölürsem kızın da ölür. Nasıl ama? İyi numara değil mi?